Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Kur'an Çalışıyorum programımıza devam ediyoruz. Bakara suresinin iki yüz seksen ikinci ayeti kerimesine gelmiştik. Müdayene e, ayeti ki Kur'an-ı Kerim'in e, en uzun e, ayeti, tek sayfa e, halinde e, okuduğumuz e, ayeti kerime iki yüz seksen iki. E, tabi bunu e, birkaç bölümde inşallah çalışacağız. E, Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler. E, ne diyor? E, Tekaddeme i'rabu mislihi fil aye. Bunun irabı daha önce e, geçti diyor. Mesela yüz dördüncü ayet-i kerimede geçti, oraya bakabilirsin diyor. Ey iman edenler derken. İza tedayentum bi deynin, borçlandığınız zaman bir borç ile borçlandığınızda, nasıl bir borçla? E, ila ecelin müsemmen, belirli bir süreye kadar e, borçlandığınızda fektubuhu, onu yazın. Baştaki iza e, nedir? Zarftır diyor. E, zarftır. Lima yustakbelu mine zaman, e, zamandan gelecek için zarftır. E, hafidun li şartıhi, yani şartını cer edicidir. Yani burası onun mudaf ileyhidir. Mansubun bi cevabihi, cevabıyla e, mansuptur. Mebniyun ale sükun, sükun üzere mebnidir. Fi mahalli nasb, nasb mahallindedir diyeceğiz. Bu tabi zarf olduğu için mansup hükmündedir. E, peki tedayentum, e, tedayentum borçlandığınız zaman, e, bunun e, kökü bakın nedir? E, deyene, şöyle baktığımız zaman deyene kökünden ve hangi baptadır bu? E, tefaül babında. Tedayene, yetedayenu, karşılıklı borçlanmak e, gibi bir mana anlatıyor. E, bu e, fiilun madın, madı fiildir. Mebniyun ale sükun. Sükun üzere mebnidir. Hangi harekesine bakıyoruz? Tedayen dediğine göre onuna bakıyoruz. E, buradaki tüm, o tü ise ki ona ta dedik, bakın tüm ise damirun muttasılun, muttasıl damirdir. Fi mahalli ref, ref mahallinde fail olarak. Tümün sonundaki mim ise harfun lil cem'i ve çoğula işaret eden harftir. Bir deynin, bu bir, bir borçla borçlandığınız zaman, bu da car ve mecrurdur. Müteallık bir tedayentum, oraya müteallıktır diyor. Ve cümletü tedayentum, bu cümle fi mahalli cer, Cer mahallindedir. Bil idafeti. E, izadan sonra geldiği için cer mahallindedir diyorduk. İla ecelin müsemmen, belirli bir vakte kadar. Buradaki ila ecelin car ve mecrurdur. E, ve fi taallukil cari kavlani. Bunun taalluku ile ilgili iki görüş vardır. Müteallik e, bi tedayentum, e, oraya müteallıktır. Ve huve e, bu e, evcehul veceheyn. Yani iki e, e, durumun en açığıdır. Yecuzu en yeteallaka bi mahzuf, e, bu bir sıfat li deynin. Deynin mahzuf sıfatına taalluk etmesi de caizdir. Ey bi deynin kainin ila ecelin müsemmen. Yani belirli bir vakte kadar olan, bu kain bakın olan manasında genellikle bu takdir ediliyordu. Bir borç. E, müsemmen ise sıfatun li e, ecel, e, ecelin e, sıfatıdır. Ecelin müsemmen. Bir deynin ecelin müsemmen. E, mecrurun ve alametu cerri el kesratul mukadderatu alel elif e, el mahzufe lafzen el müsbete hatten. E, evet e, bu e, lafzen mahzuf, hattan müsbet. Men'a min zuhuriha et taazzür. Evet, bunun e, sonunda müsemmen e, diye bakın e, yazılıyor ama okunmuyor. Bu, bu, bu dolayısıyla mukadder bir e, kesre ile mahzuf elif üzerinde e, nedir? Bakın e, ne var? E, bunun cer alameti var. E, el e, ne dedik? Şuraya geldik. Bunu e, işte açık gelmekten taazzür men etti dedik. Fektubuhu. Fektubuhu, onu yazın diyor. Baştaki e, fe vakiatun fi cevabı şart. Şartın cevabında gelen fe'dir. Uktubuhu, bu ise e, fi'lu emrin, emir fiilidir. Mebniün ala hazfin nun, nunun hazfı üzere mebnidir. Vel vavu, vav ise damirun muttasılun, muttasıl damirdir. Fi mahalli ref, ref mahallinde faildir. Vel ha'u, sondaki hu ise damirun muttasılun, muttasıl damirdir. Fi mahalli nasb, nasb mahallindedir, mef'ulün bih olarak. Ve cümletu fektubuhu, bu cümle la mahalle leha minel irab, irabtan mahalli yoktur. E, cevabı şartın gayri cazim ve huve iza, izanın cezmetmeyen, e, bakın e, izanın e, şartının cevabı olarak gelmiştir. Vel yektub beynekum katibun bil adli, aranızda adaletli bir katip yazsın.
Baştaki vav, el vavu harfı atfın, atıf harfidir. Ve liyektub ise e, baştaki lam e, ne lamıdır? E, bu e, emir e, lamıdır. E, ki emri gayip lamı da diyoruz. Yektub ise fi'lun mudari'un meczumundur. Beynekum aranızda derken bu zarfı mekandır. Beyne mansuptur. Vel kafu yani kum derken bu fi mahalli cer bil idafetidir. Kumun sonundaki mim ise harfun lil cem'i, çoğula işaret eden harftir. Ve zarfu müteallikun bil fiili yektubu. Evet, bu beyne nereye müteallıktır? Yektubuya müteallıktır. Katibun failun e, merfuundur. Bil adli bu ise car ve mecrurdur. Ve fi taallukuhi evcuh. Bunun taallukunda da şu görüşler vardır. E, şu durumlar vardır. Müteallikun bil fiili yektubu oraya müteallıktır. Ve huve ma zehebe ileyhi İbn Atiye. Bu onun görüşüdür. Ve müteallık bi mahzuf hal min failil fiil. Fiilin failinden e, mahzuf hale müteallıktır. Ey liyektub zâlikeddeyne adilen. E, burada bakın e, nasıl gelmiştir? Bu e, borcu adil olarak yazsın. Üçüncüsü müteallık bir mahsuf sıfat li katip. E, katibin mahsuf sıfatına müteallıktır. Ey katibun me'munun, yani güvenilir bir katip, ala ma yuktebu, yazdırılan şeyi yazsın. Dördüncüsü yecuzu en yeteallaka bil fiil, e, fiile müteallık olması da caizdir ve yekunu mef'ulen bih, o zaman mef'ulün bih olur. Ey bis sebebil adil, yani adalet sebebiyle yazsın gibi. Beşincisi müteallık bir mahsuf hal mine damiril müstekin fi katip. Katipteki müstetir. Müstekin ne demek? Müstetir demek. Yani bunun içindeki e, damirin e, halidir diyor. Yecuz en yekune müteallikan bir e, katip. Bakın altıncı durum. Nereye müteallık olması caizdir? E, katip. Katibe müteallık olması caizdir. Zehebe ila hâzâ Zemahşeri. Zemahşeri de bunu savundu. Ve yekunu e, o zaman ne olur? Sıfatan lehu, onun sıfatı olur. Ey katibun me'munun ala ma yuktebu. Kendisine yazdırılan şeyi o güvenilir katip yazsın. Ve tekaddeme hâzâ, bu geçti. Ve redde hâzâ re'ye İbn Atiye, o bunu reddetti. Vel Kurtubi, o da reddetti diyor. Yedincisi ecazu, caiz gördüler. En tekûnel bâ'u zaideten. E, bu bil adli derken oradaki bi'yi zaide olarak caiz gördüler. Ve yekunul takdir, takdir ne olur? Fel yektub beynekum, aranızda yazsın katibul adl. Yani adaletli bir katip yazsın. Ve takdirul akberi, akberinin takdiri ise vel yektubul adl. Adaletli kimse yazsın manasındadır. Ve cümletu liyektub, E, nedir? Bu ma'tufetun ala cümletil cevap e, fektubuhu. Fektubuhu e, cümlesine matuftur. Fehiye misluha e, onun gibi la mahalle leha minel i'rab. İrab'dan mahalli yoktur. Onun gibi diyor. Ve burada kalıyoruz. Gelecek bölümde okumaya inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.